Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kafa sallayan Furkis'le birlikte yapı kapışması yapacağız gene. Ve kartları hazırlamayı unuttuk. Arkadaşlar biz hemen hazırlayıp gelelim. Unutmuşuz ya. Arkadaşlar bir duraksamadan sonra devam ediyoruz. Çekiyorum. Çekilmiyor. Arkadaşlar internet sıkıntısı var ya. Ha ne yapıyorsun? Yavaş.
Ben bakmadım.
Birini koydum rastgele yaz diyorum. Sandık. Geç kendi yerine.
Geçtim.
3 2 1 başla. Bu arada sadece görüntü açısından oynuyoruz. Ev yapmayacağız içine. Haberiniz olsun, internetimiz çok kötü. Bugün nedense. Daha dün hiç böyle değil. Arkadaşlar 3 defa atıldık.
Evet.
3 dakikamız var, haberin olsun. Çok büyük yapma. Arkadaşlar ben neden hep kazanacağımı kesin gibiyim söyleyeyim. Furkan çok büyük yapar. Her zaman. Büyük yapmadan duramaz. Şu duvara bakın. Küçücük bir şey yapar. Zaten 2 dakika küçük şeyler yapar diyor. Furkan yok. Dana kadar duvar yapacak ki bizim içimizden geç. Böyle duvarı çekmeye uğraşıyoruz. Sonra yapı yapmaya uğraşıyoruz. Bu seri en sıkıntılı serimiz. Ama en çok like alan da serimiz.
Evet.
Öyle de bir şey var.
Arkadaşlar bu videoyu izleyip Uno videosunu izlemeyenler de olabilir. O Uno videosu da o çok eğlenceli. Onu da izleyin. Değil mi Hasan abi?
Evet. Uno da oynadık. Haberiniz olsun, dijitalde oynadık he. Şey oynamadık. <laughs> Getirdik Uno kartlarını. Öyle oynamadık gerçek hayatta.
Bu arada kaç dakika?
Bayağı 3 dakika.
Ne?
Çok büyük yapıyorsun değil mi? Ben de küçük yapmaya uğraştım ama benimki bile yetişmedi. Düşün. Artı bir dakika veriyorum hadi. İnşallah yetişir o bir dakikada.
Ama kaç dakikamız var?
3.
Güzel. Yine o bir dakikada
Benimki sandığa benzemedi.
Senin bileceğin iş.
Ben nasıl bir sandık yapacağımı hayal ettim. Düşündüm, taşındım. Ama yok, yetişmiyor.
Yok, ben o rastgele yapıyorum o sanıyor.
Biliyorum, sen rastgele yaptığını herkes biliyor.
Ben o yaparken diyorum onun için. Şu anda hala da bulamadım hala.
Sadece bir kare yapıyorsun değil mi şu
Evet.
an? Bir dakika.
Deme.
Hatta 30 saniye.
Oha. Hem yok, o yetişmeyecek.
Tam yetişmesin, ne yapalım? Benimki de yetişmeyecek.
Seninki o yetişecek mi?
10 saniye vereyim mi?
Ver bakalım.
10 saniye daha vardı. 10 saniyede zaten hiçbir şey yapamam.
Yok.
Benim sandığım artık sandığa biraz benzedi. Bir tane çok kasıyor ama. Tamam. Bakalım dakika. Bitti. Bitti.
Allah ya.
Benimki de sandığa benzemedi ama ilk sana geliyor. Evet, önce bir sabah yap. Saat. Ben yapamıyorum. Bu saat aç.
Benim de açılmıyor.
Tamam, set açtım. Yaptım. Tamam, set geldim. Sen açıl. Bu ne lan?
Açılmış o sandığı koy yapacağız onu olmadı.
Gel benimkine bak. Benimki. Bak ön tarafına açılmamış sandık.
Hani o yetişmeyecekti?
Son anda yetiştirdim, ne yapalım? Gel gel bak. Gel. Nasıl yetiştirdim?
Sen içini
İlk başta aşağıları kapattım. Bir kat daha çıktı.
niye kapattın?
Hayır Furkan. Furkan bak içi boş. Bu sayede yetiştirdim.
Ne?
İçini boş bıraktım.
Kapat.
Teknik. Arkadaşlar kiminki daha iyi yazın. Biz gene bunları kırıp gelelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Furkan çek. Hadi. Ne geldi?
Okuyorum bakayım. Yaz. Pasta.
Bana da gönder bakalım. Ben arkadaşlara göstereyim.
Tamam. Kapattım, gönderdim. Gönderdim.
Devam edelim.
Pasta.
Tam dur be, anladık. Yazımım yanlış. Oku. Ağlar böyle çok yazıyor da.
Hadi yapalım.
3 2
O kaç dakika?
5. Bir dakika, envanteri açsın benimki. O zaman başlayacağız. Bekle. Bir yok abi. 3 1 başla.
Bu sefer at küçük yapacağım.
Ben internet kasıyorum ama ya. Ben yapamıyorum ki. Video devam ediyor. Benim envanterime eşyalar gelmiyor. Ben ayva yedim. Ben yapamayacağım. Ben yenildim bunda. Yetiştiremeyeceğim. Hayatta imkansız. Çünkü daha sen başladın değil mi şu an? Ben daha yeni başladım. Belki.
Furkan'ın nasıl bir pasta yaptığını biliyorum. Minecraft'taki pastanın aynısını yapıyor. Ah! Oyun takıldı. Oh! Arkadaşlar gördünüz değil mi? Oyun takıldı bir anda. Of, şimdi de blok koymuyor.
İyi pastam çok güzel oluyor.
Benimki pastaya benzese.
O yiyesim geldi.
3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ne? O kadar da su sayma ya.
Bitti. Bırak. Geliyorum.
Ama iyi, bu sefer ilk ben geleceğim söz.
Tamam gel. Hadi gel. Furkan gel artık, bir şey yapıyorsun hala sen. Furkan!
<laughs> Tam geldim.
Hayır yürü. Hayır kaybettin. Oraları kır.
Geldim adam. Tam geldim. Tam o kadar o çok yoktu.
Hayır Furkan bu kadar kalacak.
Yo, o bu kadar vardı. O yalan söyleme.
Tamam kalacak o kadar.
3 tane vardı. İyi, çok güzel olmuş.
Baksana şunun dakikaya. Sen 7 dakikada falan yaptın. Ben 3 dakikada yapmaya çalıştım.
Bence o benimki daha güzel.
Arkadaşlar karar verecek. Bitmemiş.
Ama sen de hemen hızlı hızlı yaptırıyorsun bana ya.
Hani hızlı yapacağız. Amacı bu. Hadi şunları yıkıp tekrar gel. Arkadaşlar şimdi yatak. Hazır mısın Furkan? Geç yerine.
Evet.
Şu pastayı da kıralım da. 3, 2, 1 başla. Hop hop. Yatak basit bence. Ben 10 dakika verdim gitti.
Yes be.
9 dakika hatta. 20 dakikalık video olacak. Çünkü ne bileyim yatak belki modelli modelli bir yatak yaparsın sen. Minecraft'ta olan yataklardan yaparsın.
Ve 9 çok fazla oldu.
Ama ben o kadar da emin olma.
6 dakika. 6 dakika güzel. 6 dakikada ne yataklar yapılır? Of, yanlış yere yaptım ya. Oho. Gene saatlerce bir tane şey yapmaya uğraşıyoruz, değil mi?
Yapacağım mı?
Saatlerce değil de bu güzel. Arkadaşlar diğer yapı kapışması ama çok zor. Onu çok zor çekiyoruz.
Evet, onun için bu da geçtik. Ama merak etme, o merak etmeyin. Onlardan da o bazenleri gelecek. Evet.
Ondan biraz nadiren geliyor çünkü onu çok fazla emek sarf ediyoruz.
Çok emek harcıyoruz.
Şey yapıyoruz onda. O kadar büyük bir şey yapıyoruz ki duvar.
Hem o yapılarımız da o büyük olmak zorunda.
En az 3 saatte yapıyoruz onu.
Oyundan aniden ayrıldım.
O zaman duraklattım. Devam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gene gördüğünüz gibi duraksama yaşadık.
Tam oyundan aniden atıldı. İnternetten dolayı.
Bir sıkıntı da bu internet. İnternet de çok sıkıntı ediyor. Mesela ben daha demin blok alamıyordum, takıldım. Ben daha fazla vakit kazanmış oluyor böylece. Odanın sahibi Furkan, onda internetsiz oynanıyor.
Tamam, o bu arada öyle diyorum da o sen atıldım mı ben de oturuyorum yani. O zaman beni durduruyor. O yapma diyor.
Ama kastı mı? Sen devam ediyor.
İşte o da.
Son 2 dakika.
Yeterli. Şu an benim yatağım için ilk defa o yetişecek.
Küçük mü yaptın yatağını? Benimki ucundan gözüküyor, sakın bakma.
Tamam.
Hop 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 hop.
O kaç saniye?
Saniye daha değil.
Oo, o zaman çok zaman.
Son bir dakika. Çok zaman yok.
Ben de o yastığı
Yaptı.
30 saniye olmuş mudur?
Bitmek üzere. Bitti. Bırak bırak bırak. Furkan.
Bıraktım. Envanterimi boşaltıyorum valla.
Gel. İlk sen gel.
Geldim. Geliyorum. Geliyorum.
Yatak. Normal.
Evet. Güzel.
Seninkine bakalım.
Bak.
Bunda senin kafan kırılır. Bak şöyle yatıyor Furkan sen herhalde.
O yastığı indireyim Hasan abi. O düzenli o durması için yaptım.
Evet yoksa şöyle uyuman gerekiyor Furkan. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz şimdi. Böyle çivi gibi.
Ay, tamam tamam, artık öyle yapmana gerek yok.
Tamam.
Mining
<laughs> Hangisi daha iyi arkadaşlar? Bu roundda büyük bir ihtimal Furkan kazandı ama olsun. Bence Furkan biz bir oylama yapalım. Sence kim kazandı?
Ben.
Hayır. Yatakta değil sadece. Genel olarak. İlk başta ne yaptıydık biz?
Ben. Ne yaptık biz? <laughs> Sandık mıydı?
Evet, sandık. Sandıkta kim kazandı? Bence ben. Çünkü seninki tamamlanmadı.
Evet. Öbürkü neydi?
Pasta.
Pasta ben. Ben.
Hayır, pasta da seninki tamamlanmadıydı. Onda eşittik. Benimki de kötüydü.
Ha, 3 blok vardı ya.
Bunda da Furkan. Hayır. Onda da Furkan yendi. Bunda da Furkan yendi. Eşittik bence.
O bence de.
Furkan, son kalan şeye de bakacağız.
Evet. Koydum.
Tamam, hemen gidiyorum. Hop. Ne kalmış sana? Çekelim gene de bir heyecanı olsun. Yaz. Çalışma masası. Arkadaşlar bu en zorlarıydı.
İyi ki sonu kaldı.
Çünkü bunu biz nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız?
Evet arkadaşlar. O normalde onu da o yapacaktık da en son o kaldığı için o çok zaman harcar.
Evet. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Olduğu için.
Furkiş 6443 kanalına da abone olursanız çok seviniriz.
O Berko TV'ye de abone olun.
Evet, Berke TV'ye de abone olun.
Ve o videoyu like atmayı unutmayın.
Evet. Arkadaşlar ama Berk, şu senin bacakları biraz kötü olmuş. Çünkü taşımaz ki adamı bu bacaklar. Çubuk gibi.
Hasan bir de o seninkine bak. Ay pardon, az kırdım, onları saymıyorum. Hasan bak şurada az da ileride olacakmış, hata yapmışım.
Şey olmaz. Aceleyle yaptım onu.
Onları da göster, onları da.
Arkadaşlar. Tamam. Hadi bay bay değil mi Furkan?
Evet.
Bay bay.